Bir rivayete göre geçmiş zamanlarda yaşamış saliha bir kadın her gün mutlaka belli bir süre Kur'an tilavetiyle meşgul oluyor, evini ve gönlünü onun manevi bereket ve feyziyle dolduruyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içine namaz kılınmayan ev kabir gibidir buyurarak namazın öneminden bahsetmiş, aynı zamanda başka sözlerinde Kur'an okumanın önemine vurgu yapmıştır. Yüce Allah bizzat kendi kelamı olan bu yüce kitabı Cebrail aracılığıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göndermiş, oradan da tüm insanlığın istifade edeceği şekilde günümüze kadar aktarılmıştır. Kur'an okumak demek, Allah'a konuşmak, onunla iletişime geçmek demektir. İşte bunun bilincinde olan bu saliha kadın her gün belli bir miktar Kur'an'dan bir bölüm okuyordu. Eşi ondan hep memnundu. Karısı için dilinden hayır duasını düşürmeyen adam onu hep çok sevdiğini söylüyor, Kur'an okurken gördüğünde sarılıp onu dinliyordu. Ne yazık ki bu saadetleri çok uzun sürmemiş, kadın yakalandığı müzmin bir hastalık sonucunda hayatını kaybetmişti. Başta eşi olmak üzere bütün yakınları yasta, çok üzgün ve bitkinlerdi. Genç kadının daha bu yaşta vefat edişini kimse hazmedemiyordu ancak ölüm Allah'ın emri. Vakti gelince herkes ölüyordu. Genç kadının cenazesi gasilhaneden yıkanıp kefenlenmiş bir şekilde getirildiğinde olanlar oldu. Kadının daha cenazesi kabre konmadan bütün mezarlıkta bir Kur'an sesi işitilmeye başlandı. Bu ses vefat eden saliha kadından başkasına ait değildi. Ancak ses ondan çıkmıyor, mezarlıkta kaynağı bilinmez bir yerden yankılanıyordu. Yüce Allah'ın şanı ne uludur ki böylesi bir olay ilk defa bu insanların başına geliyor, sesi duyanlar gözyaşları içinde ağlayıp kendinden geçiyorlardı. Genç kadının cesedi toprağa verildiği vakit gözyaşlarını tutamayan eşi, "Sen ne güzel bir insandın. Okuduğun Kur'an-ı Kerim sana şefaatçi olsun. Seni çok seviyorum canım eşim" dedi. Karısının üzerine ilk toprağı kendisi atmış, gelmekte olan Kur'an sesini dinleyip gözyaşları içinde bir durup bir toprak atar halde kalmıştı. Yakınları ona yardımcı olup defin işlemlerini tamamlamışlar. Ancak ses bir türlü kesilmemişti. Bu sefer tam mezardan geliyor, Büşra lil müminine ayeti okunuyordu. Manası müminlere müjdeler olsun olan bu ayeti duyanlar hüngür hüngür ağlıyor, Allah'tan kendisine böyle bir ölüm nasip etmesi için yalvarıyordu. Ancak böyle bir ölüm ancak çok nadide insanlara nasip olurdu. Yaşandığı iddia edilen bu olay gerçek midir bilinmez ancak bizlerin böyle olayların yaşanmasını uzak görmediğimizi bildirmek isteriz. Ölüm, Allah'ın her canlıya yazdığı, elbet bir gün karşılaşacağımız bir gerçektir. Yüce Allah, ezelden ebede diri olan tek kendisidir. Onun izniyle ebediyete kadar diri kalacak yegane canlı da insandır. Dünya imtihan yurdu, ahiret ise nemalanma yurdudur. Dünyada sefa da görülse, cefa da bunların tümü Allah'ın bizleri sınamak için karşımıza çıkardığı işlerdir. Yüce Allah Mülk suresinde o ölümü ve hayatı hanginizin daha güzel amel edeceğini sınamak için yaratandır buyurmaktadır.
Yüce Allah'ın insanı yaratma gayesi işte bundan ibarettir. Öyleyse dünyada bu imtihanda başarılı olduğumuz ölçüde ahirette de statümüz belirli olacak, cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme gidecektir. Tabii ki bunlar da kendi içinde tabaka tabaka olacak. Kiminin ecri, kiminin azabı daha fazla olacaktır. Dünya imtihanı insan için her zaman çok zorlu ve meşakkatli olarak görülür. Halbuki ahiret hayatı insan için sonsuz bir yaşamı ifade ederken dünya hayatı ortalama altmış yetmiş yıl kadar bir süre yaşamayı ifade etmektedir. Hal böyleyken sonsuzluğun yanında bu süre oldukça kısa olmakta, bir lahza kadar bile ederi olmamaktadır. Dünyada bunun bilincine varan müminler hem dünya hem de ahiret için çalışmayı kendine düstur edinir, dünya hayatında olabildiğince salih bir kul olup ahirette prestij sahibi olmayı hedefler. İşte böyleleri için Yüce Allah'ın altından nehirler akan cennetleri vardır. Umarız ki bizleri de o cennete girmeye hak kazananlardan eyler. Bir hadis-i şerifte Efendimiz'e şöyle sorulduğu ve onun da şöyle buyurduğu aktarılmaktadır. Bu adam hakkında ne diyorsun diye sorarlar. O da hayattayken söylemekte olduğu o Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'tan başka Allah olmadığına, Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet ederim. Sözlerini söyler. Melekler biz de bunu söylediğini biliyorduk zaten derler. Sonra kabri yetmiş çarpı yetmiş zira kadar genişletilir ve aydınlatılır. Sonra ona yat denir. Aileme dönüp onlara haber versem mi diye sorar. Onlar da gelin güvey gibi rahatça uyu. Gelin güveyi olan kimseyi ailesinden en çok sevdiği kimse uyandırır derler. Böylece yattığı yerde Cenab-ı Allah onu tekrar diriltinceye kadar uyur. Eğer münafıksa insanların söylediklerini duyup aynısını söylerdim, bilmiyordum der. Melekler de böyle söylediğini zaten biliyorduk derler. Sonra arza onu sıkıştır denir. Arz onu sıkıştırır da kaburga kemikleri birbirine geçer. Allah onu yattığı bu yerden tekrar diriltinceye kadar kendisine azap edilir. Mümin bir insan yaşadığı bütün hayat serüveninden sonra gözlerini yumup ruhunu teslim eylediği vakit kabre götürülür ve toprağın altına gömülür. Toprağa girince İmam Efendi ona telkinde bulunur. Ölü bu telkini işitir ve biraz sonra kendisine gelecek iki meleğin sorgusu için hazırlanır. Çok geçmeden Münker ve Nekir isminde iki melek gelerek mümin kulu hesaba çekerler. Münker ve Nekir ona ilk olarak Rabbin kim diye sorar. Mümin kul dünyadayken Allah'a iman edip onun emir ve yasaklarına uygun yaşadığı için o an kolaylıkla Rabbim Allah'tır der. Mümin olmayanlarsa bunu demeye güç yetiremezler. Daha sonra melekler dinin ne derler. Mümin kul yine suhuletle İslam der. Bunun üzerine melekler peygamberin kim diye sorduklarında mümin kişi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem der. Melekler salavat getirip peki kitabın nedir diye sorar. Mümin kul Kur'an-ı Kerim der. Son olarak kıblen nerededir diye sorulunca Kabe-i Muazzama cevabını verir. Bunun üzerine melekler cehennem azabının gösterildiği bir perde açar da ona Allah'ın seni koruduğu şu cehennem azabına bak derler. Kul dehşet içinde hamdü senalar ederek Şaşkınlık içinde bakarken bu sefer de cennetin gösterildiği bir perde açarlar ve işte bu da Rabbinin senin için hazırlamış olduğu nimetler derler. Kul bu sefer de hayret mutluluk içinde nimetleneceği cennete bakarak Allah'a hamd eder. Böylece kabir sualinden mümin kul başarıyla geçmiş olur. Mümin kul o günden sonra Allah'ın kendisini dirilteceği gün olan hesap gününe kadar huzur içinde kabrinde kalır. Ulemanın bir kısmına göre bu süreyi uyuyarak geçirirken bir kısmına göre ise kabrinde nimetlere gark edilir. Ancak bu hal maddi alem tarafından fark edilmez. İşte yüceler yücesi Rabbimizin emir ve yasaklarına uyarsak onun bizlere sunduğu nimetlerden böyle faydalanabiliriz. Yüce Allah sözünden asla caymaz. O, her dediğini yerine getiren, kendisine nimet vereceğini ileri sürdüğü kullarını asla yüzüstü bırakmayan yaratandır. Onun gücü üstünde hiçbir güç, onun dilemesi üstünde hiçbir dileme yoktur. Allah'ım sana sonsuz hamdü senalar olsun. Sen ne kadar yücesin. Senden bizleri bağışlamanı, bizi nimet verdiğin kullarından kılmanı talep ediyoruz. Allah'ım bizi dünyada ve ahirette her türlü belalardan koru. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen dualarımızı işitir ve kabul edersin.